Merhaba, bugünkü bölümümüz DC güç kaynakları. DC güç kaynaklarında kullanılan bir DC akıma gerek vardır. Bu bölümde doğru akım üreten temel devreler incelenecektir. Uygulamada DC üreteçlere doğrultmaç, doğrultucu, adaptör, güç kaynağı, redresör gibi adlar verilmektedir. Güç kaynaklarındaki en önemli parçalardan bir tanesi transformatördür. Yani trafodur. Trafo, alternatif dalgalı akımı alçaltmaya veya yükseltmeye yarayan aygıtlara denir. Bu elemanlar gerilim dönüştürme işlemini yaparken frekansı değiştirmez. Yani girişe uygulanan gerilimin frekansı 50 Hz ise çıkıştan alınan gerilimin frekansı da 50 Hz'dir. Gerilim düşürücü trafolarda 220 voltun uygulandığı kısım primer, yani birinci sarım. İnce kesitli telden çok sarımlı düşük gerilim alındığı kısım ise sekonder, yani ikinci sarımdır. Daha az spirlidir. Transformatörlerin yapısı, transformatörler karşılıklı indüksiyon olayının genel bir uygulamasıdır. Primerde oluşan değişken manyetik alan sekonder sargısına ulaştıran nüveler şekilde görüldüğü gibi yüzü yalıtılmış %3 veya %4 oranında silisyum katkısı yapılmış ince çelik saçtan üretilir. Transformatörlerin çalışma ilkesi, transformatörde primer ve sekonder sargıları arasında hiçbir fiziksel bağlantı yoktur. Sekonder devresinin geçtiği güç manyetik alan yardımıyla primer devreden çekilir. Şekilde görüldüğü gibi primer N1 sarımına AC gerilim uygulandığında bu sargıların etrafında F manyetik alanı oluşur. Bu alan ince çelik saçlardan yapılmış olan nüve üzerinden geçerek N2 sargılarını keser. İletken içindeki elektronları hareket ettirir ve U2 gerilimini oluşturur. Transformatör seçimi. Uygulamada çeşitli gerilim ve akım değerlerinde trafolar kullanılır. Kimi trafoların çıkış gerilimi tek kademeli olurken bazıları ise çok çeşitli değerlerde gerilim verebilecek şekilde üretilmektedir. Eğer 12 volt 1 amper çıkış verebilecek bir DC güç kaynağı yapılmak isteniyorsa bu iş için 10-15 wattlık güce sahip bir trafo seçmek gerekir. Üzerinde 12 volt 50 watt yazan bir trafonun verebileceği maksimum akım ise P eşittir U çarpı I olduğuna göre 50 bölü 12 eşittir 4,16 yani 4 amperdir. Transformatörlerde dönüştürme oranı. Aşağıda verilen bağlantıların herhangi birisinden yararlanarak trafoların bazı değerleri hesaplanabilir. Ü, K, A, N dönüştürme oranı göstermek için kullanılan sembollerdir.
U1 bölü U2, N1 bölü N2, I2 bölü I1, Ü, K, A, N'ye eşittir. Örnek olarak U1 voltajı 220 volt, N1 ise 1000 spir, U2 voltajımız 22 volt ise N2 kaç spirdir sorusuna U1 bölü U2 eşittir N1 bölü N2 denkleminden 100 spir çıkartabiliriz. Trafolarda manyetik kaçaklar. Trafonun nüvesi yetersiz geliyorsa, saçlar küflü bir yüzeyleri yalıtkansızsa, sarım işçiliği kötü ise primerde oluşan manyetik alanların bir bölümü devresini hava üzerinden tamamlar. Buna manyetik kaçak denir. İyi kalite trafolarda manyetik kaçak oranı çok az olup verimi yüksektir. Manyetik kaçağın çok olması trafonun yüksüz halde çalışırken aşırı akım çekmesinden, fazla ısınmasından anlaşılabilir. Yüksek kaliteli devrelerin beslenmesinde manyetik kaçağı çok olan trafolar tercih edilmez. Bu tip işler için tanınmış ve TS belgeli markalar kullanılmaktadır. Bir fazlı transformatörlerin yapım hesapları. Herhangi bir güçte transformatör sarmak için birçok hesaplama yapmak gerekir. Şimdi bunları sırasıyla görelim. Sargıların yerleştirileceği ince çelik saçlardan yapılan nüvenin kesitini belirlemede kullanılan denklem. S nüve eşittir SN eşittir C çarpı S2 santimetre kare cinsinden. S2 sekonderin görünür gücüdür, voltamperdir birimi. C ise nüve olarak kullanılacak sacın kalitesine göre değeri 0,7 ila 1,5 sayılar arasında değişen katsayıdır. Manyetik akı birimi F. F eşittir B çarpı SN. B manyetik akı yoğunluğudur. Tavlanmış saç için B eşittir 7000 ila 7500 Gauss saç diyebiliriz. Bu saçlar için B eşittir 6000 ila 6500 Gauss'a kadar çıkar. Primer gerilimi U1 eşittir 4,44 F frekans ve manyetik akı çarpı N1 çarpı 10 üzeri eksi 8. Sekonder gerilimi U2 eşittir 4 çarpı 44 frekans çarpı manyetik akı çarpı N2 çarpı 10 üzeri eksi 8. F şebeke frekansıdır. N1 ise primer sarım sayısı, N2 sekonder sarım sayısıdır. Nüvede elde etmek için kullandığımız saçların kalınlığı 0,5 milimdir ve bu standarttır. AC'yi DC'ye dönüştüren devreler, redresörler. Elektronik cihazların çoğunluğu DC ile çalışır. Konutlarda ise AC 220 voltluk gerilim vardır. DC gerilim pil, akü, dinamo gibi araçlardan başka doğrultmaçlarda da elde edilebilir. Şekilde gördüğünüz gibi 220 volt girişinden AC transformatör ve AC-DC doğrultma devresi, filtre devresi, regüle devresi ve son olarak tekrar filtre devresinden geçerek alıcıya iletilir.
Doğrultmaç devrelerinin çeşitleri. Bir diyotlu yarım dalga doğrultmaç devresi. AC'yi DC'ye çeviren tek diyotlu devrelerdir. Yarım dalga doğrultmaç devresinde çıkış sinyali tam düzgün olmaz. Bir diyotlu yarım dalga doğrultmaç devresinin çalışmasını anlayabilmek için bazı hatırlatmalar yapmamız gerekir. Şöyle ki bilindiği üzere trafoların çıkışında zamana göre yönü ve şiddeti sürekli olarak değişken bir dalgalı bir akım vardır. Yani AC sinyalin akış yönü saniyede 50 kez değişmektedir. Trafonun çıkışındaki değişken akım pozitif ve negatif olmak üzere iki alternanstan meydana gelir. Diyotlar tek yönlü olarak akım geçirdiğinden trafonun çıkışındaki sinyalin sadece pozitif alternansları alıcıya ulaşabilmektedir. Bu temel bilgilerden hareket ederek yarım dalga doğrultmaç devresinin çalışmasını şu şekilde ifade edebiliriz. Şekilde verilen devrede görüldüğü gibi trafonun üst ucundaki A noktası sinyalin polaritesi pozitif olduğundan diyottan ve alıcı üzerinden akım geçer. Trafonun üst ucundaki sinyalin polaritesi negatif olduğunda ise diyot akım geçirmez, kesimde kalır. Sonuçta alıcıdan tek yönlü akım geçmiş olur. Alıcıya seri olarak DC akım ölçebilen bir ampermetre bağlanacak olursa ibrenin tek yönlü olarak saptığı görülür. Yarım dalga doğrultmaçlarda çıkıştan trafonun verebileceği gerilimin yaklaşık yarısı kadar bir voltaj alınır. Bu nedenle bir diyotlu yarım dalga doğrultmaçlar küçük akımlı 50 ila 25 miliamperlik ve fazla hassas olmayan alıcıların oyuncak, mini radyo, zil ve bunun gibi beslemesinde kullanılır. Yarım dalga doğrultmaç devrelerinde çıkıştan alınabilecek akımın değeri ise I çıkış eşittir 0,636 çarpı I giriş olmaktadır. Tam dalga doğrultma yapan devreler. Orta uçlu trafolu tam dalga doğrultmaçlar. AC'nin her iki alternansının da alıcıdan tek yönlü olarak akarak geçmesini sağlayan devredir. Bu tip devrelerin kurulabilmesi için orta uçlu trafoya gerek vardır. Orta uçlu trafolu tam dalga doğrultmaç devresinin çalışma ilkesi ise şekilde verilen devrede görüldüğü gibi trafonun üst ucunda A noktası pozitif polariteli sinyal oluşturduğunda D1 diyotu ve alıcı üzerinden akım geçişi olur. Trafonun alt ucu B noktası pozitif polariteli sinyal oluşturduğunda ise D2 diyodu ve alıcı üzerinden akım geçişi olur. Görüldüğü üzere diyotlar sayesinde alıcı üzerinden hep aynı yönlü akım geçmektedir. Ve bu da DC akımdır. İki diyotlu doğrultmaçlarda çıkışta alınan DC güç uygulanan AC gerilimin 0,9'u kadardır. Bunu denklem şeklinde belirtecek olursak U çıkış eşittir 0,9 çarpı U giriş. Çıkış akımının değeri ise U çıkış eşittir 0,79 çarpı I giriştir.
D1 ve D2 diyotlarından geçen akımlar trafonun orta ucundan devresini tamamlar. Devrenin yapımında kullanılan trafonun sekonder sarımı 3 uçludur. Bu sayede trafonun çıkışında 2 adet gerilim oluşmaktadır. Trafonun sekonder sarımı N1 ve N2 sargılarından oluştuğu görülmektedir. Bu iki sarımda birbirinin ters polaritede iki gerilim doğmaktadır. Yani trafonun A noktasında oluşan sinyalin polaritesi pozitif iken B noktasında oluşan sinyalin polaritesi negatif olmaktadır. Trafoda oluşan akımların devresini tamamladığı uç ise orta uç olmaktadır. Köprü tip tam dalga doğrultmaçlar. AC'yi en iyi şekilde DC'ye dönüştüren devrelerdir. Her türlü elektronik cihazın besleme katında karşımıza çıkabilir. Köprü diyotlu tam dalga doğrultmaç devresinin çalışma ilkesi <clears throat> şekilde verilen devrede görüldüğü gibi trafonun sekonder sarımının üst ucunun A noktası polaritesi pozitif olduğunda D1 ve D3 diyotları iletime geçerek RY üzerinde akım dolaşır. Trafonun sekonder sarımının alt ucunun B noktası polaritesi pozitif olduğunda ise D2 ve D4 diyotları iletime geçerek RY üzerinde akım dolaşır. Doğrultmaç devrelerinde alınan DC'yi tam doğru akım haline getirici süzgeçler, filtreler. Doğrultmaç devrelerinde trafonun çıkışa bağlanan diyotlarla iki yönlü olarak çalışan akım tek yönlü hale getirilir. Ancak diyotlar akımı tam olarak doğrultamazlar. Yani elde edilen DC dalgalıdır. Bu da alıcıların düzgün çalışmasını engeller. İşte çıkışı tam doğru akım haline getirilmek için kondansatör ya da bobinler kullanılarak filtre devreleri yapılmıştır. Değişken akım, hatırlamak gerekirse zamana göre yönü değişmeyen ancak değeri değişen akıma denir. Yarım dalga ve tam dalga doğrultmaçların filtresiz çıkış sinyallerine nabazanlı DC, endülasyonlu DC gibi adlarda verilir. Doğrultmaçlarda kullanılan filtre çeşitleri. Kondansatörlü süzgeçler. Doğrultmaç devresinin çıkışına paralel bağlı olan kondansatör çıkış sinyalini filtre ederek düzgünleştirir. Şekilde gördüğümüz gibi diyottan geçen pozitif alternans maksimum değere doğru yükselirken kondansatör şarj olur. Alternans sıfır değerine doğru inerken ise C1 üzerindeki yükü alıcıya verir. Dolayısıyla alıcıdan geçen doğru akımın biçimi daha düzgün olur. Osiloskopla yapılacak gözlemde bu durum görülebilir. Filtre olarak kullanılan kondansatörün kapasite değeri büyük olursa çıkışta alınan DC daha düzgün olur. Doğrultmaç devrelerinde alıcının çektiği akım göz önüne alınarak 470 ila 38.000 mikrofarad arası kapasiteye sahip elektrolitik tip kondansatör kullanılır.
Pratikte 1 amper çıkış verebilen bir doğrultmaç devresinin çıkışına 1000-2000 mikrofaradlık bir kondansatör bağlanmaktadır. Yani kullanılacak kondansatörün kapasite değeri alıcının çekeceği akıma bağlıdır. Filtre olarak kullanılan kondansatörün çıkış geriliminin yükseltilmesinin nedeni kondansatörler AC'nin maksimum değerine şarj olmasıdır. AC'nin maksimum değeri etkin efektif değerden %41 fazla olduğundan doğrultmacın çıkışındaki DC girişteki AC gerilimden yaklaşık %41 oranında daha yüksek olur. Devrenin çıkışına yük bağlanınca gerilim de bu yükselme düşer. Bobinli süzgeçler. Bobinler üzerinden geçen dalgalı akımların değişmelerine karşı koyarlar. Şekilde görüldüğü gibi diyotların çıkışına bağlanan bir bobin, dalgalı yani titreşimli olan DC sinyali azalıp çoğalmasını belli oranda önleyerek çıkışa bağlı olan alıcının daha düzgün akım geçmesini sağlar. Bobinin filtreleme işlemini yapma şekli, bobinlere değişken özellikle akım uygulandığında sargıların etrafında bir manyetik alan oluşur. Bu alan kendisini oluşturan etkiye karşı koyar. Yani yükselen giriş akımını bastırır. Uygulanan akım kesilince ise bobin etrafındaki alanın aniden sıfır değerine doğru azalması nedeniyle bobinde bir gerilim oluşur. Bu EMK şebekenin geriliminde yükseltme etkisi yapar. Yani diyodun çıkışında bulunan dalgalı akım sıfırdan itibaren yükselirken bobin bunu bastırmaya çalışır. Akım tepe değerlerinden sıfıra doğru inerken ise bobin bir EMK oluşturarak alıcıya giden gerilimi yükseltmeye çalışır. Süzgeç olarak kullanılan bobinler ince çelik saçların ya da feritten yapılmış nüvelerin üzerinden sarılmış izoleli iletkenlerden oluşur. Bobinde kullanılan iletkenin kesiti ve sarım sayısı devrenin akımına bağlı olarak değişir. Bobin ve kondansatörlü süzgeçler. Bobin ve kondansatör bir arada kullanıldığında çıkışta alınan DC daha düzgün olur. Filtre devresindeki bobin çıkışında titreşim oranı biraz daha düşürür. Daha sonra kondansatör dolup boşalarak alıcıya giden akımın çok düzgün hale gelmesini sağlar. Kondansatör, bobin ve kondansatör süzgeçler. En iyi süzgeç devresidir. Hassas yapılı ve kaliteli devrelerin çıkışının filtre edilmesinde kullanılır. Diyotların çıkışında gelen dalgalı akım CLC'den oluşan süzgeç devresinden geçerek 3 etkiye maruz kalarak düzgün bir akıma dönüşür. DC güç kaynaklarında kullanılan regüle devreleri. Değişik devrelerde akımlar çeken devrelerden oluşan elektronik cihazlardaki akım değişikliği aygıtı besleyen güç kaynağının çıkış geriliminde değişiklik yapar. Halbuki bu güç kaynaklarının çıkış geriliminin sabit kalması istenir. İşte bu sakıncayı gidermek için regüleli güç kaynakları yapılarak değişken akımlara karşı çıkış geriliminin sabit kalması sağlanmaktadır. Hassas yapıda olan elektronik cihazlara sabit değerli DC sağlamak için çeşitli tiplerde regüle devreleri geliştirilmiştir.
Zener diyotlu basit paralel regülatörler. Şekilde verilen basit paralel regülatör devresinde giriş gerilimi 15 volt olmasına rağmen çıkış gerilimi 9,1 volt olmaktadır. Devrede kullanılan zener diyot 12 volt olur ise çıkışı da 12 volt olmaktadır. Yani giriş gerilimi değişse dahi çıkış gerilimi hep sabit kalmaktadır. Devrede zener diyot aşırı akıma karşı korumak için kullanılan RÖ direncinin değeri U giriş eksi U zener diyot bölü IZ'dir. Küçük güçlü regüle devresi hesaplamalarında IZ akımı 5 ila 10 mA arası bir değerde alınabilir. Transistör ve zener diyotlu seri regülatörler. Seri regülatör devreleri NPN ya da PNP transistörler kullanılarak yapılabilir. Şekil 5.22 şekilde verilen devrede kullanılan ön direnç, zener diyodu ve transistörün base'ini karşı akıma korur. Girişe DC uygulanınca zener diyot üzerinde sabit bir gerilim oluşur. Bu gerilim transistörün base ucuna tetikler. Tetiklenen transistör ise iletime geçerek çıkışa bağlı alıcıyı besler. Giriş gerilimi değişse bile zener diyot sayesinde çıkış aynı kalır. Bu tip devrelerde transistör alıcıyı seri bağlıdır. Çıkış uçları kısa devre edilirse devreden aşırı akım geçer ve transistör bozulur. Seri regülatör devresinde 12 voltluk zener diyot kullanıldığında BD135 adlı transistör silisyumdan yapıldığı için çıkış gerilimi 11,4 volt olur. 0,6 voltluk gerilim transistörün base emitter uçları arasından düşer. Devrede kullanılan transistör germanyum olursa çıkış gerilimin değeri 11,8 volt dolayında olur. Uygulamada kullanılan seri regülatör devrelerinde zener diyota paralel olarak bir kondansatör daha bağlanır. Bu eleman giriş geriliminde oluşan salınımları en aza indirme görevi yapar. Transistörlü paralel regülatörler. Şekilde verilen devreye uygulanan giriş gerilimi yükselince çıkışta yükselir. Bu da alıcıya paralel bağlı olan bir transistörün base ucuna bağlı zener diyodu iletime sokarak transistörün iletime geçmesine neden olur. İletken olan transistör artı uçtan eksi uca doğru belli bir akım geçirir. Transistörün şaseye doğru ilave bir akım geçirmesi RÖ direncinden geçen akımı artırıcı etki yapar. RÖ'den geçen akımın artması bu eleman üzerinde düşen gerilimi yükseltir. RÖ'nün üzerinden düşen gerilimin artması çıkışa bağlı olan alıcıda düşen gerilimin azalmasına yol açar. Bu sayede alıcıya yüksek gerilim gitmesi önlenmiş olur. Paralel regülatör devreleri çıkış gerilimi çok hassas olarak sabit tutamadığından uygulamada pek tercih edilmez.
Transistörlü hata yükselteçleri, seri regülatörler. Şekilde görüldüğü üzere T2'nin emiterine bağlı olan zener diyot sabit bir gerilim oluşturur. T1'in base'inde ise UZ artı UC2 kadar gerilim oluşur. UC2 gerilimini pot ile değiştirmek mümkündür. Potun orta ucu yukarı doğru kaydırılırsa UC2 azalır ve çıkış gerilimi düşer. Potun orta ucu aşağı doğru kaydırılırsa UC2 büyüyeceğinden çıkış gerilimi de yükselir. Devrenin giriş gerilimi yükselince pot üzerinde polarma olan T2 transistörünün iletkenliği de artar. T2'nin iletken olması T1'in base'indeki gerilim ve akımı düşürür. T1'in base akımının düşmesi ise alıcıya giden akımı azaltır. Alıcının akımının azalması çıkış geriliminin düşmesine yol açar.